Ve gerçekten her zaman sözünde duran Hakan kardeşimiz ve Hakan
Hakan çok ayrı Hakan'a.
Teşekkür ederim.
kardeşimiz kadar değerli bir kardeşimiz de var. Amerika'dan Adana'ya geçti.
Evet.
Adana'dan buraya geldi. Uçaktan ayağının tozuyla buraya geldi. Bir kardeşimiz daha var. Onu da söyleyeceğim.
Nasıl, nasıl?
Kim biliyor musun?
Ama dur ben bir övseydim iki dakika.
Biraz öv bakalım önce istersen. Biraz sen öv, ben biraz söyleyeyim.
Şimdi ben, şimdi ben onu görüyorum yani buradan böyle. Nasıl, nasıl güzel, nasıl
E, tabii. Gözüne
O zaman
yakışıklı.
kestirdin değil mi?
gözüne baka baka öv.
Şimdi gözüne göz, gözlerine bakarak konuşacağım.
Gözüne kestirdi.
<laughs> Çok gerçekten özenmiş yani, özenmiş kurban oldum.
Dört dört. Özlenmiş değil mi?
Yani beni, ben, beni nasıl özenmiş?
Peki onu da aynı şekilde özen.
Onu da öyle <laughs> özenmiş.
Olayın içerisi o kadar güzel ki.
Sağ ol diyor. Evet, çok e, güzel bir arkadaşımız. Çok yakışıklı bir arkadaşımız.
Ama bir şey duydum ben. Genç kızların e, intihara teşbis, teşebbüs et.
İntihar eden edene. Ya Rabbim ya
Biri gerçek
Allah
Resulallah.
ama onu kurtarmış.
maşallah.
Gerçekten takdiri siz vereceksiniz. Detayını daha sonra anlatacağız.
Bu ciddi gerçek bir olay değil mi bu?
Kim mi?
Ha, evet gerçek.
Gerçek tabii ki. Gerçek ve canlı yayında olan bir olay ama bunun detayını anlatacağız. Çok daha güzel bir sohbet ortamında.
Evet, sizden alayım anonsu.
Güzel bir şekilde. Okan Canbolat.
Vay Okan Bey.
Kardeşim buyur.
Bir müzik müzik yapaydık altta.
Çok teşekkürler.
Değil mi? Alttan güzel bir
Kardeşim hoş geldin.
Hakan abi.
Hancığım.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız ki?
Teşekkür ederim siz. Bir bak bakayım ben daha yakışıklı duruyorum değil mi?
Çok merak ediyorum ben bu intiharı.
Estağfurullah.
<laughs> Yok,
Yanılmışız mı?
Yıkıyor, yıkıyor.
şaka söyledim.
Yanılmamışız değil mi?
Estağfurullah.
Ha, Hakan kaçtım. Nereye gitti?
Şöyle mi geçelim? Yo, buradayım dedim.
Ay kurban olayım.
Biraz Okan'la yani sohbet etmek adına.
Ay.
Hakan kardeşim de hani gördü ki Okan kardeşim biraz da şeyli.
Yok estağfurullah.
Ay ne alakası var?
Hakan abiyle zaten e,
Lütfen.
Yok boy olarak.
Ne demek?
içeride ısıttık.
Ya ben böyle ufak tefek yani
O da body çalıştığı için.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
ee, olabilir.
Ama Hakan kardeşimiz de az değil, yakışıklı değil. Yani bu da çok canlar yakıyor.
Aa.
Çok.
Hakan'ın öyle şeyleri, öyle
Yani ya
<laughs>
bir şeyleri yok çünkü bak biz yan yana görüyor musun?
Çok.
Kesinlikle ben Taksim'de geçen yanlış birini mi gördüm?
Yanlış görmüşsün.
Yanlış birini.
<laughs>
Bana benzeyen çok var.
Hani ben diyorum Fatma Hanım'dan korkuyorum diye de siz de korktuğunuz biri mi var?
Tabii tabii.
Evet sevgili Okan, hoş geldin.
hoş bulduk.
Nasılsın?
Tekrar memnun oldum. Ya iyiyim.
Ben de.
Biraz yorgunum ama atacağız inşallah canlı yayında.
Ya çok iyi görünüyorsun. Bomba maşallah.
Teşekkür ederim. Sen de öyle. Siz de öylesiniz.
Teşekkür ederim.
Ama teşekkürler.
Yorgunluk
Yani
Harikasın efendim.
enerjisi.
sözünde bak o kadar Amerika'dan sen Adana'ya uç.
Estağfurullah.
Oradan da buraya gel ve şu an için
Harika.
Evet.
zaten yorgunluğu ne kadar belli olsa yine yakışıklılığı aynen biblo
Çok sağ ol.
Estağfurullah. Sizin
Maşallah.
gibi duruyor.
güzelliğiniz.
Maşallah.
<laughs> Çok teşekkür
Teşekkür ediyorum.
Yani.
ediyoruz. Şimdi bu intihar olayını ben birazdan öğrenmek istiyorum senden.
İntihar olayını e, zaten okuyan okudu magazinlerden.
Onu zaten sohbet.
Ya bilmeyenler mutlaka olabilir.
Yani Türkiye'de en çok yazılan çizilen haber oldu ama böyle haber olmak istemiyorum. Hani açıklayayım yani.
Ama yine sizden duyalım.
Üzüldüm. Yani üzüldüm böyle bir konuyla gündeme gelmek.
Ayakta durana kadar oturalım daha iyi.
Tamam
Değil mi?
Tabii.
oturalım.
Tabii buyurun.
Tabii.
Yerler nasıl, ne durumdadır?
Oralar sizin, şu iki o koltuklar sizin.
Şöyle mi? Hadi ben böyle oturayım.
Tamam Hakan abi sana.
Evet. Okan'cığım.
Ben ortaya mı geleyim?
Zaten oturalım demeseydiniz ben hemen oturacaktım. Çünkü maşallah Allah sağlık versin.
Yok yok.
Böyle ufak tefek bir adam.
Yok yok.
Yani sevgili Sevilay, Okan'cığım böyle sağlı sollu
Burası büyük, burası.
Estağfurullah abi.
Allah Allah.
Allah her taraftan kesmiyor. Ses var sende de. Biz
Değil mi?
Allah razı olsun.
oturup böyle kala kalıyoruz yani sen
Çok teşekkür ediyorum.
Çok doğru, güzel bir
söylerken.
Canım benim sağ ol. Çok
konu, doğru.
Estağfurullah.
teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Şimdi Sevilay arkadaş geldi. Göreyim, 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 göreyim.
Evet.
Bu kadar methediyor bir göreyim dedi.
Dedim internette yayınladığın adamın aynısı mı dedim ilk önce ben.
Ha, şey
Yok canım, başkasının
Bu kadar
menajer bunlar.
fotoğrafını mı yayınlar?
yakışıklı mı yoksa başkasını
Ya aynısı mı dedim
Yok,
göstereceksiniz dedi.
yani. Fotomontaj falan var mı dedim.
hak veriyorum, hak veriyorum öyle hani gerçekten çok oynanıyor. Hele ki Türkiye'deki fotoğraflarla falan.
O yüzden sordum aynısı mı diye.
Haklı yani, ben de e, o konuya katılıyorum yani. Çok oynanıyor. Hani birebir ben böyle İstiklal Caddesi'nde bazı e, çalıştığım, defileye çıktığım arkadaşları falan görüyorum.
Oynanıyor, evet doğru.
Tanıyamıyorum yani, bazen makyajsız falan görüyorum.
Değil mi? Çok farklı.
Okan beni tanımadın mı? Ya makyaj yap gel yani, bir tanımadım. <laughs> Hani
Bunu bayanlarda görüyorduk ama erkeklerde de bayağı oluyor.
Sen kimsin?
Farkında mısınız? Yani kendisini ama e, görseli olan bir insanın Photoshop'a yönelmesinin iyi bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bilmiyorum, ben yanlış mı düşünüyorum?
Ya ben de onun yüzünden zaten sordum.
tabii o yüzden söylemişsindir.
Dedim yani gerçekten bu adamın aynısı mı yoksa yani bir fotomontaj falan mı dedim.
Evet evet.
Hı hı.
Şimdi Hakan'ı zaten çok iyi tanıyorum. Hakan Allah var hiç makyaj yapmıyor.
Neymiş fotomontaj?
Ha?
Fotomontaj değilmiş.
Değilmiş.
Ya
Yani çok e, bir, bir, hiçbir fark yok diyebilirim.
sen de yani manken aratmazsın yani, beni konuşturma şimdi yani.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Çok çok iyi.
Ne yani
Hani
Çok teşekkür ederim.
biz yaşlıyız diye şey mi kaldık?
fizik falan. Yani
Çok teşekkür ederim.
Tuncay biz diskalifiye kaldık kardeşim.
Mustafa Bey kaçtı, kaçtı.
zaten biz abi kardeşiz. Hani sana seni anlatmama gerek yok biliyorsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ee, sanat sektöründe diyeyim. Ee, bazı, bazı demeyeyim aslında, basitleştirmeyelim aslında. Birçok arkadaşlarla görüşüp tamam söz deyip arkasında duramayan yüzde doksan dokuz çıkıyor. Bir tane böyle çıkabiliyor. O bir tane de zaten bize yetiyor.
Bizi
Ve o
Estağfurullah abi ya.
konuklarımız kırmadı bugüne kadar gerçekten.
bir taneden bir tanesiniz. O için de bizim özellikle size e, onurumuzu özellikle iletiyoruz. Yani bu takdirleri size sunuyoruz.
Teşekkür ederim abi. Ben de yani ben e, sözümü arkasında durmayı her zaman ilke edindim. Yani hani bunu yiyemem. Hani sen de benim abimsin. Hani sizleri burada hani bırakamam yani. O, o benim adamlığıma da bana da yakışmaz yani. Hani böyle hiçbir zaman böyle işlerde olmadım. Ol Hı hı.
Ben bir şey duydum. Dergini yanlış hatırlamıyorsam internette gezerken bir de dergi yanlış hatırlamıyorum Dünya Dergisi dergide gezerken ben kendi kurallarımı kendim koyarım diye bir güzel bir yazım var orada.
Hı hı. Kendi kuralımı evet yani ya bu sektöre atıldım atılalı kimsenin ar- yani kimsenin fazla desteğini görmedim işin açıkçası.
Bu bu nereden icap etti size böyle bir şeyin? Bu gerçek ama değil mi?
Evet evet yani
Başlarda da bayağı bir yönetiliyor zaten insanlar.
evet yani kimsenin hani derler ya eteğinin altına girmem yani girmem yani.
Bilinçli olmadan.
Çok
Çok güzel.
Hani
güzel bir şey.
Evet.
Yani takdir etmek lazım.
aha, hı hı,
Yani bir yerlerine, yani ben bir yere geleceğim diye kendisini ön plana çıkartmak için dediğiniz gibi birkaç kişinin e, altında gezmenin manası yok.
hı hı.
Doğru söylüyorsunuz yani.
Yok zaten o röportajın birebir bana aittir. Hani Yani nasıl açıklayayım bilmiyorum ama kişiler kendilerini yani <clears throat> özgüvensiz mi hissediyor artık? Hani herkes birinin arkasında, herkes birinin arkasında, bu beni baymaya başladı. Yani ben öyle bir adam değilim. Bana da magazinler sorunca ben de bunu açıklama gereği duydum açıkçası. Hani birebir benim söylediklerimdir onlar.
Şimdi ben
Şimdi burada bir